Ruhsatsız 3 silah ve 2 çelik yelek ele geçirilen evdeki iki kardeş tutuklandı. Adana Emniyet Müdürlüğü, Seyhan İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Seyhan Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliği ekipleri Gülbahçesi Mahallesi'ndeki bir evin içerisinde uzun namlulu silah ve ruhsatsız tabanca olduğu ihbarını aldı. Seyhan Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliği ekipleri söz konusu adrese operasyon düzenledi. Ekipler evin kapısını koçbaşıyla kırarak içeri girdi. Polislerin içeri girdiğini gören Ozan Z kaçmaya başladı. Evin içerisindeki Vedat Z ise kelepçe takılarak etkisiz hale getirildi. Polisler kaçan Ozan Z'yi evin bahçesinde kıskıvrak yakaladı. Ozan Z'nin kaçtığı sırada bahçeye attığı çanta içerisinden uzun namlulu silah ve iki şarjör çıktı. Evin içerisinde yapılan aramadaysa 2 ruhsatsız tabanca, 3 adet şarjör, 25 adet mermi ile 2 çelik yelek ele geçirildi. Ozan Z ve kardeşi Vedat Z gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen iki kardeş çıkarıldıkları nöbetçi sulh ceza hakimliğince tutuklandı. Öte yandan Ozan Z'nin silahla kasten yaralama ve ruhsatsız silah bulundurma suçlarından 10 ay kesinleşmiş hapis cezasıyla da arandığı tespit edildi.